Yemek yemek.
Evet çocuklar, siz burayı dinliyorsunuz. Dart yarışmamız başlayacak şimdi. Ve dart yarışmamızda atıyorsunuz, saplanıyor.
Ben atmıyorum.
Saplanan yeri okuyorsunuz, tamam mı?
Mustafa abi zaten biliyoruz.
Heh. Saplanan yeri okuyorsunuz.
Evet. Bilmeyenler için söylüyorum.
Okuduğunuz zaman puan sizin oluyor. Tamam mı?
Ben bilmiyorum.
Atış yeriniz tam da buradan atıyorsunuz, şuradan. Tamam mı? Böyle. Evet, ilk Kemal'dan başlıyor.
Yok e Efe?
Evet, Kemal atıyor ilk önce.
Efe atmıyor. Efe atmıyor.
Kemal atıyor.
Çekim yapıyor herhalde.
Şimdi izliyoruz. Kemal şu çizgiyi geçmiyor. Şu çizgiyi, tamam mı? Evet, buyurun.
Uy. yüz elli puan.
Bir dakika, bir dakika.
Kur'an'ı anlayarak
Evet, Kur'an'ı anlayarak okurum diyorum.
oynuyorum anladım.
Kedi bir daha geçerse kediyi tutmak için kalkma, tamam mı oradan?
Hamza.
Önce güvenlik.
Ya.
Evet, bir tane boşa gitti.
Evet.
Şu anda yüz elli puanın var. Ne yazıyor?
E, kumar oynamam.
Kumar oynamam yazıyor. Evet, kumar oynamıyoruz.
Kumar ne? Benim babam oynuyor.
Oo, iki yüz.
Evet, güzel bir puan.
Ey çocuk, sen iyi olursan dünya daha iyi olacak.
Evet, ey çocuk, sen iyi olursan dünya iyi olur.
Daha iyi olacak. iki yüz.
Bakıyoruz puanlara.
Biliyordu.
iki yüz puan burada. yüz elli burada, üç yüz elli puan etti.
dört yüz puan.
elli daha dört yüz puan. Evet.
Ah be. dört yüz yüz puanla kaçıncısın?
Şu dışarı gitmese, şu dışarı gitmese bayağı bir puan alıyorsun.
He. Ama Mustafa abi o boşa gidenler şey olsun.
Evet. Yok.
Yani.
Evet. Sen böyle otur.
Mustafa abi. Mustafa abi. Poyraz'dan sonra ben yapayım.
Ay be. Keşke boşa geçmeseydik ya.
Poyraz çeksin.
He? İlk deneme yap.
Poyraz'dan sonra ben yapayım.
Gözüm yandı ya.
İlk attığın için bunlar deneme olsun. Evet.
Asla canı iyi.
Bu deneme. Poyraz ilk defa atıyor.
O iki tane birden tutturdu.
Önemli değil. Dursun o.
Ana bir at.
Yine gitti anasını.
O da dursun.
Bir hakkı var Mustafa abi.
Şimdi bir sefer, bir sefer atma hakkı oluyor.
Hayır bu sadece şey yap.
Oraya mı geldi Efe? Evet, dışarı kaçanlardan bir tanesini burada geri alma hakkın var. Tamam mı? Yarışma böyle.
Sonra Hamza, sonra ben.
Evet, oradaki yazıyı okuduğun zaman puan senin oluyor.
Ben oynamam.
Buyur.
Sonra zaten.
Başlayabilirsin. Hadi. Dikkat ediyoruz. Evet. Ne yazıyor orada?
Oo.
Okuman lazım.
Ey, ey çocuk, iyi olursan dünya iyi olacak.
Evet.
Hayır, sen iyi olursan dünya iyi olur.
Evet. Ey çocuk, sen iyi olursan dünya iyi olur. Çocuklar, sizler iyi olursanız. Evet.
Oo.
Evet, yine aynı. Araya denk geldiği zaman büyük sayıyı kabul ediyoruz.
dört yüz puan.
Yine okuman gerekiyor.
Ey çocuk, seni iyi olursan dünya iyi olacak.
Evet. Siz iyi olursanız dünya iyi olacak.
Ey çocuk, sen iyi olursan dünya iyi olacak.
Bir sefer boşa gitti. dört yüz puanım var.
Lan dur lan.
Evet.
At.
Bu da kaçarsa. Kaçtı, aynı puan.
Şuralara atmayı deneseydin illaki bir puan gelirdi. iki yüze hedefledin.
Mustafa abi.
Yine aynı puan oldu.
Evet,
Sonra
Mustafa abi.
dört yüz puan.
bende.
Mustafa abi. Ben de olsun Poyraz'dan sonra.
Sonra bende.
Tamam, devam edin. Devam edin.
Sonra bende mi?
Efe.
Mustafa abi ben yapmayacağım.
Sen bilirsin.
Ben yapacağım Mustafa abi, bende mi?
Evet.
Ben yapmam.
iki yüz puan.
Ey çocuk sen iyi olursan dünya iyi olacak.
Ne ya? Sessizlik. Bak, dediklerini duymamız gerekiyor.
Gözüm yandı.
Evet.
Çocuk sen iyi olursan dünya iyi olacak.
Evet. Evet. Orası boşa geldi.
Yine kaçtı. İki
Yine
Boşa
tane boş
kaçtı.
geldi.
ya.
Oraya da bir şeyler yazacağım bugün.
Ben hepinize saplayacağım.
Ha.
Bir tane alma hakkın var ama
Ha, yine gitti. He.
Aa doğru ya. Aa.
iki yüze de gelse beş yüze gelmiyor.
iki yüzü at Hamza.
Aha.
Evet.
Yine gitti.
iki yüz puanda kaldı Hamza bugün.
Bende.
Bugün Hamza'nın şanssız günü.
Haydi.
Evet, buyurun.
Biz dört yüz puan aldık. Nasıl?
Miraç geldi şimdi. Bakayım Miraç ne atacak.
Aa, boş gitti.
Evet, o düşeni düşeni alayım.
Bir tane alma hakkı var. Bir tane hakkı var.
Bir kere alma hakkın olduğu için. Hadi bakalım. Ne yazıyor orada?
Uy. Kur'an'ı anlayarak
Kur'an'ı anlayarak okurum.
Kur'an'ı. Kur'an'ı nasıl okuyacağımız çocuklar?
Anlayarak okurum.
Anlayarak okuyacağımışız. Al bakayım. Evet. Ne yazıyor?
Uy.
Ey çocuk sen iyi.
O değil.
Ay.
Yo ne
Şurası.
iki yüz seksen.
alaka ya?
Sanalda.
Sanalda zamanımı ve paramı harcamam.
İkinci saniye ya. iki yüz seksen.
Evet. İnternette sanal alemde
Sanalda paramı ve
Harcamam.
paramızı, paramızı ve zamanımızı fazla harcamayacağız, değil mi?
ben harcamam.
Evet. Evet, neymiş?
dört yüz oldu. Yok, üç yüz oldu.
Anne ve babam of bile demem.
Demek ki anne ve babamıza of bile demeyeceğiz.
Anne ve babam.
Evet, yüz yirmi puan senin oldu. Hadi bakayım.
Orayı da kırk puan yapın. O hani o otuzun altında yüz otuz
Hadi bakayım.
Ye.
puan.
Bu taraflara atsaydın güzel olurdu.
Efendim Samet.
Evet, puanlara
Tamam.
Ya bizim bir enişte vardı yanımda.
bakalım.
Bu nerede oturuyor
yüz elli puan buradan.
üç yüz puan.
iki yüz elli, iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, dört yüz puan.
üç yüz elli mi üç yüz yirmi mi öyle bu.
Şu bir yere gelse kazanıyor.
Lan dört yüz puan nasıl oluyor?
dört yüz puan aldım.
Herkes dört yüz puan aldı.
Evet Ömer. Yakışıklı Ömer'e geldi sıra.
Ya.
Ömer hep iki yüzü tuttu.
Buyurun.
iki yüz, iki yüz, iki yüz.
Evet. Arda'mız da geliyor.
Ben kazanamadım ya.
Gel Arda, yarış yeni başladı.
Bir tane boş gitti.
Mustafa abi. Mustafa en son Darda yapsın.
En son sen yap.
Tamam.
Evet, Ömer atıyor. Onu alayım.
Vaa, bir tane alma hakkı var.
Onu alayım.
Ömer böyle değil.
Evet, az uzak durun kanka.
Böyle.
Evet.
Haydi bakayım. Kanka oraya atacaksın ya. Ah.
Ömer sen yerim diye koyuyor.
Evet, oku bakayım.
Miraç sana ne?
Küçük küçüklerime
Oku bakayım.
yetmiş puan.
Ne yazıyor?
sevgi, büyüklerime saygı gösteririm.
Büyük, büyüklerime şey, küçüklerime saygı göster.
Saygı gösteririm.
Evet, küçüklerime sevgi, büyüklerime saygı gösteririm. Evet, bunu söyleyerek yetmiş puan aldım.
Senin eski hayvanın var mıydı lan?
Bak bir tane boş olmasaydı atacaktım, kazanacaktım.
Evet. Evet, boşa giden bir.
yüz puan geliyor.
Haydi bakayım.
Vallahi Ömer'in bugün iki boş oldu.
Evet, yüz on puanlık bir puan. Oku bakayım ne yazıyor?
yüz seksen oldu.
Miraç
Sen kazanamadın.
kim yapacak oraya?
Namazımı, evet, namazımı kılarım.
Kılarım. Benim de mi yerim
yüz on, yetmiş daha yüz seksen puan.
Benim de cam.
beş yüz puana ulaşamadım.
O kazandı mı? Yok.
Mustafa abi, abim geldi.
Ben de cama istiyorum.
Evet, Arda,
Ben baktım.
Sen de mi kazandın?
şey, sen oyunu atacaksan gel.
Ben de kazanamadım.
Tamam.
Herkes attı mı sen?
Evet, attılar. Mustafa Arda şu çizgiye Heh, oraya.
Mustafa abi, Mustafa abi. Mustafa abim geldi.
Bir tane boş olmasaydım kazanıyordum ya.
Gelsin, o da atsın. Evet, ne yazıyor?
Oy. kırk puan. Asla zorbalık yapmam.
Evet, asla zorbalık yapmıyoruz. Yani kimseyi dövmüyoruz.
Uy.
Bu kırk puan.
yüz, yüz
Ne yazıyor?
Ama şu diğerini.
otuz puan. Kanalda zamanımı ve paramı harcamam.
Evet.
yüz otuz puan.
İnternete fazla takılmıyoruz.
Kanalda <laughs> zamanımı ve paramı harcamam.
Evet, internete çok takılmıyoruz.
Oha!
Evet, ne yazıyor?
Ey çocuk sen iyi olursan dünya iyi olur. beş yüz oldu.
Duyamadım. Ey çocuk, sen iyi olursan dünya iyi olurdan iki yüz puan geldi. iki yüz, üç yüz otuz, dört yüz otuz, dört yüz altmış, dört yüz altmış, tam beş yüz puan.
Ya beş yüz oldu işte. İşte bu. Gelir gelmez çocuk kazandı lan.
Kamerayı sen al. Efe devam etsin.
Ben kazanamadım.
Defe sendeyiz.
Evet.
Bu arada paranı ve alınca
Çocuk gelir gelmez kazandı lan.
Evet, Efe buyur.
şey yapacağım mı?
Dört
Ee, bize ver, biz cips alacağız.
Şu çizgi.
Ha?
Evet.
Ben kazanamadım ya.
Şey, buraya gel bakayım ya. Orada durma.
Son bir tane de mi boş gitmeseydi.
Mustafa abi ben yapmayacağım.
Arda biraz daha geride dur.
Benimki değil mi?
Komple buralara at. Heh. Evet. Efe başlıyor.
Efe abimiz Efe iki yüz otuz puan aldı.
Ama şuna bak, şunu ye de bari yüz T L.
Evet. yüz yirmiyi kabulleniyoruz.
Merhaba.
Araya girmiş.
Anne ve babama of bile demem.
Gençler, yarışa katılın gelin. Ya katılın gelin yarışa.
Annem
Gidersiniz gel. Evet. Yarışa katılaydın.
Katılacak mı zaten şey yapıyorum, telefon bakıyorum.
Evet. Hadi bakayım.
Lan! Fatih!
Evet. Nereye?
Ey çocuk sen iyi olursan dünya iyi olacak.
İki dakika fazla bir şey Ya niye oradan
Ey çocuk, sen iyi olursan dünya iyi olacak.
İyi olacak.
şuradan şurası?
Evet.
E şuradan şurası.
Hadi Efe.
Ya şuradan şurası. Üç. Gitti orası ya.
Neymiş?
Sanalda zamanımı ve paramı harcamam.
Ya.
Evet, sanal aleme fazla takılmıyoruz.
Ay şuradan bir adım attım ne? Ben bir tanesini kaçırmasaydım.
Bir adım attım ya.
Evet.
üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş puanla devam edelim.
Abi işte.
Geç sırası.
Azra git git.
Gel, her gün yarış yapıyorsun. Gel.
Git Azra git.
Abi sen de gelsene.
Ne? Alamadım mı?
Evet.
Atış yapıyoruz.
Şuradan şuraya bir utanıyor.
Al bakayım. Oradaki yazıyı yine bir deneme atışı yap.
İlla sürmek Utanıyor mu?
Şöyle bir deneme atışı yap bakayım nasıl atılıyormuş.
İlla.
Aynen böyle. Tamam mı?
Oy.
Deneme atışı öyle.
yüz on puanı kazandı.
Al bakayım. beş yüz puan alırsan yirmi lira kazanıyorsun. Hadi bak.
Kim?
Evet. yüz on mu bakayım, elli mi?
elli.
Evet. Şunu oku, okuduğun zaman puan senin oluyor. Ne yazıyor?
Benim okuma yazmam yok.
O zaman ben söyleyeceğim. Kumar oynamam diyeceksin. De bakayım.
Söyle. Kumar oynamam de.
Heh, kumar oynamazsın. elli puan aldın.
Bu kim lan?
Aynı yere geç.
Elli.
Biraz daha geri, biraz daha geri.
Bu kedi kim lan?
Heh.
Bu kedi. Bu kim?
Hadi bakayım.
Kedi bu kim? Uy.
Evet.
Niye bakmıyorum ben?
Küçüklerime sevgi, büyüklerime saygı gösteririm.
Büyüklerime saygı duyarım.
De bakayım.
Büyüklerime. Ee, neydi?
Küçüklerime sevgi, büyüklerime saygı gösteririm.
Büyüklerime saygı.
Tamam.
Hadi gel taş kağıt makas. Yok.
Anca.
Az daha geri. Evet.
Hadi.
Hadi bakayım. Çok güzel. Ne yazıyor?
doksan.
Kul hakkı yemem.
Evet.
Kul hakkı yemem. Evet, o da güzel. Al bakayım. Hadi güzel bir puan gelsin.
iki yüz.
üç yüz değil.
Evet, fena değil. Evet, internete fazla takılmam. Öyle diyebiliriz. Ee, yüz otuz puan, iki yüz puan, iki yüz elli puan, iki yüz elli ara say, e, doksan sayıyoruz bunu.
İnternete fazla takılmam.
iki yüz elli, üç yüz kırk puan.
yüz puan, üç yüz puan, bin yüz puan,
Seni geçmiş.
Ali gel.
elli
Alayım abi.
Kaç sen?
puan, kırk puan.
Evet.
Aa, bende de var abi bu kedi bizi izliyor.
Evet. Küçük çizgi. Evet, aynen öyle. Hadi bakayım.
Tamam.
Oy.
Evet.
Mustafa abi kedi bizi izliyor.
Neymiş?
Ay kedi seveyim.
E, kumar oynama.
Basın tabii.
Mustafa abi bu kedi de bizi izliyor.
Evet. Futbolu.
Futbolu kardeşçe oynarım.
Öyle ya yok.
O ne güzel oldu.
Kedi buradan çıkar mısın? Mecburen para getiriyor.
Evet. Küçüklerime.
Büyüklerime sevgi, büyüklerime saygı gösteririm.
Bak bana buradaki alırsın.
Hadi iki yüz puanlık bir atış dene.
Hmm.
O da neymiş?
Aa bu da bu.
Kur'an'ı anlayarak okurum.
Kur'an'ı anlayarak okurum.
Şimdi üç yüz on, şu ikisi üç yüz on.
Isırıyor baba. Kendini şöyle yaklaştırsana.
elli daha üç yüz altmış, dört yüz otuz.
Isırıyor. Bunlar ne?
dört yüz otuz. Bugün beş yüz puan alan hiç kimse çıkmadı.
Ben hiç alamadım.
Sen mi kaldın bir?
Ben attım Mustafa abi beş
Ben bir
Ha, bir beş yüz
yüz.
tanesini alsaydım oluyordu.
puan sen aldın. Tamam.
Kanka bak ben.
Efe, kamerayı sen al.
Lan soğanı ağzına
Var orada.
Evet.
sokuyor.
Buradaki yarışmada, bugünkü yarışmada beş yüz puan alan Arda ödülünü kazandı.
Kedinin.
Tebrikler Arda. Arda'yı alkışlayın.
Sadece bu kedi mi ya?
Islık çalabilir miyim?
beş yüz.